Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kent genelinde huzur ve güvenliği sağlamak için geniş kapsamlı asayiş, narkotik ve organize suçlar operasyonları gerçekleştirildi. Eş zamanlı sürdürülen uygulamalarda üç bin altı yüz altmış bir şahıs, altı yüz on yedi araç, iki yüz bir umuma açık iş yeri, kırk altı metruk bina, yirmi sekiz park bahçe kontrol edildi. Asayiş kontrollerinde iki adet ruhsatsız pompalı tüfek, üç adet ruhsatsız tabanca, iki adet kesici alet, iki şahısta uyuşturucu madde ele geçirildi. Aranan üç şahıs yakalanırken bir bakaya tebligatı yapıldı ve on sekiz araca kırk üç bin dört yüz elli beş T L idari para cezası uygulandı. Uyuşturucu madde satışı yapan sokak satıcılarına yönelik operasyondaysa F G isimli şahısta iki gram esrar maddesi ile sıfır nokta altmış gram metamfetamin maddesi, H A isimli şahısta bir nokta elli gram esrar maddesi, U A isimli şahsın üst aramasında on yedi gram esrar maddesiyle altı bin üç yüz T L nakit para, evinde yapılan aramadaysa bir adet kavanoz içerisinde yüz kırk gram esrar maddesi, dört adet beyaz poşet içerisinde yirmi iki gram esrar maddesi, bir adet kağıda sarılı bir nokta elli gram esrar maddesi, bir adet hassas terazi, dört bin iki yüz otuz beş T L nakit para ele geçirildi. Öte yandan Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yürütülen soruşturma kapsamında R B, R E, H K isimli şahısların üzerinde ve ikametinde yapılan arama neticesinde bin on beş adet sahte Türk lirası, C A A ve D A isimli şahısların ikamet adreslerinde yapılan aramada iki adet tabanca, iki adet tabanca şarjörü, on adet dolu tabanca fişeği, bir adet pompalı diye tabir edilen tüfek, üç adet şarjör ele geçirildi. Yapılan operasyonlarda dokuz şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Mahkemeye çıkarılan şüphelilerden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi.